Yaş kaç abi?
70.
Göstermiyorsun, ben sana diyeyim.
Bıyıklardan mı göster?
Herhalde doğduğunda zaten 70'inde doğmuş ya, hep 70. Bıyıkların olmasa da sen genç duruyorsun maşallah. Çoluk çocuk, torun torba.
Dolu. 15 torun var, 4 çocuk var.
Sayamıyorum diyorsun ha? Normalimi yaşıyorum. Yani kendi normalim neyse ben onu yaşıyorum. Aslında ekstra bir şey kendi adıma yaptığımı söyleyemem. Ama ne var şöyle samimiyim, olduğum gibiyim, doğalım. Yani neysem oyum, hani farklı değilim.
İşte yani candan.
Diyeceğimi, doğru bildiğimi söylerim. İnsanlarla bir araya gelmekten korkmam. Allah da bize bir imkan, fırsat, şerefli bir görev vermiş. Canı gönülden hasbi olarak kulak verebiliriz. Elimizden geleni yapmaya gayret ederiz. Allah neyi nasip ederse ona muvaffak oluruz. Deriz ki yevm mahşerde ya Rabbi biz elimizden geleni yapmaya çalıştık. Zaten bizde sonsuz güç kudret yoktu. O sana aitti ama biz aciz kullar olarak bize emanet ettiğin bu şehre, 300 bin nüfuslu bu Karaman şehrinin her bir vatandaşına biz aynı mesafede olmaya çalıştık. Elimizden geleni yaptık deriz diye düşünüyoruz. Bunun yolu da nedir? Yakın olmaktır, kulak vermektir, irtibat kurmaktır. Yani yalandan değil, gerçekten dinlemektir. Dinlediğinin arkasına düşmektir.
Biz de senin bu doğal şeyinden gurur duyarız.
Evet. Eyvallah.
Sana teşekkür ederiz.
Eyvallah. Görüşmek üzere.